Sallallahu aleyhi ve sellemin ne diyelim hiç yanında şey yapmadan, yani sakınmadan ne anlatacaklarsa anlatırlardı. Şimdi Suheyb-i Rumi radıyallahu anh var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok sevdi sahabelerden. Bir gün diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme diyor yemek pişirttirdim. Tabi Peygamber Aleyhisselam başı diyor çok kalabalık. Yani bir sürü sahabe efendilerimiz var. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında insanlar olduğu zaman Peygamber Aleyhisselam kendisine dese bile diğer insanlarla paylaşır, öyle öyle yer. Yani önce diğerleri yer yani. Öyle ben kendim gideyim de kendim VIP denilen bir şey yok yani. Öyle anlatalım. Şimdi Suheyb-i Rumi radıyallahu anh diyor, ben diyor kapının kenarına geldim diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem odanın içerisinde diğer insanlarla oturuyor böyle. Halaka kurulmuş sohbet ediyor falan. Allah Resulü beni diyor uzaktan gördü diyor. Ben diyor kapının kenarındayım. Ben şöyle yaptım diyor. Şöyle işte yemek işaret ettim. Şöyle şöyle yaptım diyor şöyle. Yani içeri gel de işte yemek ziyafet var. Gelin buyurun dedim diyor. Ama şöyle ettim diyor. Sen ve ben dedim diyor. <laughs> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam benim diyor öyle işaret etti mi neyi işaret etti vallahi o da dedi ki diyor şöyle kafasını şey etti diyor, yani yukarı kaldırdı, gelemem der gibi böyle insanlara işaret etti. Şöyle yaptı diyor, sen yemekleri getir buradakilerle beraber yiyelim dedi diyor. Ben gittim diyor ama Suheyb-i Rum radıyallahu anh tabi ikram edeceği yemek kaç kişilik? İşte bir iki kişilik yani yemek zaten geçse getirecek <laughs> mübarek. İkinci sefer geldim diyor. Allah Resulüne yeniden işaret ettim diyor. Aynı şekilde ya Resulallah gel, yemek var buyurun yiyelim senle ben. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeniden aynısını söyledi diyor. Böyle kafasını kaldırdı. Gelemem işte buradaki insanlar var sen getirdin. <laughs> Ben diyor üçüncü seferde aynı şeyi yapınca baktım ki olmayacak. Yemeği diyor getirdim ama Suheyb-i Rum radıyallahu anh diyor ki Allah'a yemin olsun ki diyor ben diyor yemeğe getirdim. Getirdim ve diyor o yemek diyor herkese, o topluluktaki bütün cemaate yetti diyor. İşte peygambere teslimiyet bu. Veya peygamberle olan sallallahu aleyhi ve sellemle olan muhabbet işte bu. Yani insan onu tanıdığı zaman sever. İnanın ki biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i tanısak bütün dünyamızı değiştirir ya. Sadece ibadetlerimiz değil. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i inanın ki tanımıyoruz. Ümmeti Muhammed olarak tanımadığımız için hayatımız her noktada bin perişan. Çünkü onun dünyasına insan girdiği zaman her bakımdan rahat edecektir. Ailesinde rahat edecektir, iş yerinde rahat edecektir, arkadaşlarıyla olan diyaloğunda rahat edecektir.